Peki hiç dayak yedin mi? Abi beni dövmek isteyen çok oldu. Benim böyle ortaokuldan kalma nemesislerim vardı. Benden nefret eden insanlar vardı. Sebebini de bilmiyorum. Herhalde onlar sınıf atlayamadı, ben atladım diye mi bilmiyorum. Yani ben onlarla birlikte girdim. Ama onlar benim altım oldular. Alt üst olayı bizim okulda biraz şey bir olay yani. Önemli bir olay. Alt üst olayı. Sen alt mısın, sen üst müsün falan filan. Bunlar beni dövmek istediler abi. Böyle bayağı bir 60-70 kişi toplanmışlar ama ne toplanmak yani. Böyle öğlen arası biz de turnuva yapıyoruz, futbol turnuvası. Geldiler beni dövecekler. Hesap bu yani. Amına koyayım. Vereyim. Ben de kenarda oturmuşum, maçı izliyorum. Bizim sınıfın maçı yok. Olsa da zaten ben oynamıyorum. Futbol o zaman da sevmezdim. Ama oturmuşum kenarda izliyorum. Abi izlerken bir anda şak. Kuzey İmparatorluğu kim lan? Ha burası. İzlerken bir anda şak. Ensemde bir şaplak. Hemen tökezledim zaten. Ne oldu anlayamadım. Bir döndüm arkama 60 kişi falan böyle. Önde de iki tane nemesisim, beni dövecekler. Maalesef siyah yazmak zorundayım. Ya istediğin sikimi yaz amına koyayım. Çok da sikimde. Beni dövecekler böyle. Gelmişler yani, adam toplamışlar. Herhalde şey diye düşünüyorlar işte, Ahmet sınıf atladı. Yeni döneme girdi. Hani bir yıldır beraber okuyan adamların arasına düştü. Herhalde bunu arkadaş olarak aralarına almamışlardır. Adamların önünde döversek bir de, anladın mı? Taşaklı hareket olur diye mi düşündüler? Ne yaptılar bilmiyorum. Oğlum o olur olmaz. O Şükrü dediğim arkadaş var ya. Ne oluyor amına koyayım diye bir geldi. Bizimkiler bir toplandı. Amınıza koruz, ne oluyor lan? Amına kodumun çömezleri. Hayırdır amına koyayım, siz bizim dönemden adam mı döveceksiniz? Cart curt falan. Siktir oldular gittiler. Amına koyduk usta. Şükrü Based. <laughs> Yusuf korkarsın tabii, korktum oğlum, ben dayak yiyeceğim diye düşünmüştüm o gün. Ondan sonra bir tane arkadaşımız vardı. O arkadaşımız 18 yaşını doldurduğu için onun arabası vardı. Babası da mafya avukatıydı. Bayağı zengin bir arkadaşımızdı, öyle diyeyim. BMW'si vardı lisedeyken. Klabları vardı hatta o zamanlar Antalya'da şeyde Konyaaltı'nda Beach Park'ta. Biz hafta sonları klaba gidiyorduk lan. 14 yaşındaydım, klaba gidiyorduk. <laughs> Mekan bizimdi yani. Kaç kişi burası?
Alabiliriz belki burayı. Neyse. Ondan sonra karşı kaleyi al bence. Hangisi lan? Ya bana vermeyecekler zaten. Ben hani favor olsun diye alıyorum şu an. Bana vermeyecekler zaten. Neyse. Ben dershaneye giderken hani yolda belde beni kıstırıp dövmesinler diye. Çünkü aynı dershaneye gittiğimiz tipler de vardı onlar arasında. Beni dövmek isteyen tipler arasında. O götürüp getiriyordu beni dershaneye. Özel arabayla. <laughs> Ben dayak yemeyeyim diye. Etrafımda hep bir böyle şey vardı. Koruma ordusu vardı amına koyayım. Ulan ne günlerdi ya. Koruma ordusu vardı etrafımda. Ustam Ziya demek istemiyorum. Vallahi bir şey değil mi? Ziya, Mehmet, Osman ne sikim dersen de hiç umurumda değil kanka.